Samsun Son Haber'den merhaba. Bugünkü konuğumuz Samsun Eczacı Odası Başkanı Onur Ferhat Karacan. Onur Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Onur Bey, geçtiğimiz günlerde bir açıklamanız var. Devletin ilaçta euroyu on yediye sabitlediğini söylediniz ve bu yüzden insanlar ilaca ulaşmakta zorluk çekiyor dediniz.
Evet.
İnsanlar ilaca ulaşmakta neden zorluk çekiyor?
Öncelikle buraya davet ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Çünkü biz zaten sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Belli alanlarda e, neler doğru yapılır anlatmaya çalışıyoruz. Anlattığımız şeyler de yapılmadıkça, bazı yanlışlar devam edince de insan üzülüyor. Evet. Çünkü bu vatanda, bu topraklarda e, yaşıyoruz hep birlikte. Şimdi ilaçla ilgili e, sıkıntılar her yıl sonu e, karşımıza gelir. Yine onlardan bir tanesiyiz. Çünkü ilaca fiyat güncellemesi yılda bir kez yapılıyor. Bu iki bin dört yılındaki ilaç fiyat kararnamesiyle ortaya çıkan bir süreç. iki bin dokuzda da global bütçe uygulaması diye bir şey ortaya çıktı. Ondan sonra devam etti. Ne diyor peki bu? Nedir? Ne diyorum ben? Şu an bizi dinleyenler bunu anlamayacaktır.
İşte ne dediğinizi anlayalım.
O yüzden he, o yüzden bunu açmak istiyorum. O zaman dediler ki Euro ne kadar artarsa yıl boyunca ortalamasını alacağız. E, arttığı oran bazında ilaçların fiyatına güncelleme yapacağız. Bildiğiniz gibi iki bin dört yılından yaklaşık olarak iki bin on altı yılına kadar çok böyle inanılmaz artışlarla karşılaşmadık.
Ülke ekonomisi iyiydi o zamanlar.
Ülke ekonomisi, dünya ekonomisi ne derseniz deyin. Bu minvalde devam etti. Dolayısıyla euro kurunda ne kadar bir artış olduysa o kadar artış ilaç fiyatına yansıtılarak esas e, konunun muhatabı olan üreticiler ya da ilacı dışarıdan ithal edenler mağdur edilmedi. Ancak iki bin on altı yılından sonra dünya ekonomisi, Türkiye ekonomisi, pandemi döneminden sonra farklı şeylerin ortaya çıkmasıyla da e, Euro'nun da fazla artmasıyla birlikte bu sefer giderler çok artmasın diye biz e, bakanlığımız bir önlem aldı. O Euro farkının yüzde seksenine kadar ancak güncellenir. Bir sonraki sene yüzde yetmişine kadar, altmışına kadar şeklinde devam edince bu sefer e, gerçek Euro kuruyla bizim e, üretici ve ithalatçılara belirlediğimiz Euro kuru e, arasında uçurum oluşmaya başladı.
otuz sekiz, on yedi, iki kattan daha fazla.
on yedi daha fazla ki bu rakam e, en son geçen sene on beş Aralık'ta güncellenmişti. Orada da yüzde yirmi beş oranında güncellenmişti. Yani şöyle herkes yaşadığı ortamda peynirin, zeytinin, ekmeğin ya da asgari ücretin ne kadar arttığını düşünsün. Bir de ilacın fiyatının ne kadar arttığını düşünelim hep birlikte. yüzde yirmi beş on sekiz ayda artış ama diğerleri yüzde yüzün de üstünde oranlar. Dolayısıyla bu da üretici ve ithalatçıyı farklı şekilde değerlendirmeye yol açabiliyor. Şimdi önümüzdeki süreç, yani Aralık'ta bir yıl dolacağı için bugün Ekim ayının ortasıyla Aralık'ın ortası arasında Ki bir zaman diliminde bir güncelleme olacak. Ama ne kadar olacak bilmiyoruz. İşte herkes kendi açısından hesaplamaya başlayacak. İşte euro kuru bu kadar değişti, bu kadar olması lazım. Asgari ücret bu kadar değişti, bu kadar olması lazım. E tabi Maliye Bakanlığı kemerleri sıkmış e, vaziyette. Dolayısıyla o da kendince bir hesaplamalar yapacaktır. Şu an bir kere e, hem üretici hem de ithalatçı bunun tedirginliği var. Çünkü bu işten para kazanıyor, kar ediyor. Ona göre bakacak, ona göre yolunu çizecek, ona göre devam edecek.
Peki itibardan tasarruf etmeyen Maliye Bakanlığı sağlıktan mı tasarruf ediyor?
E, sağlıktan tasarruf ediyoruz tabii ki.
Olur mu sağlıktan tasarruf?
Sağlıktan tasarruf olmaz aslında. Yani bu bizim iki binli yılların başında o S S K e, sürecinin dışarıya çıkması, hastanelerin kapanması, S S K'lı kişilerin dışarıdan ilacı almasıyla birlikte ortaya çıkan bir kavram var. Kara delik diye. Her sene bir şeyler yayınlanır. Hani sağlıkta kara delik bu kadar diye. Aslında biz ona e, kuruluş olarak, oda olarak karşı olduğumuz bir kavram.
Şimdi burada şöyle bir şey söyleyebilir miyim? Ee, Sosyal Güvenlik Kurumu zaten bir ticarethane değil.
Değil.
Sosyal Güvenlik Kurumu'nun kar etme ihtimali zaten olmaz ki.
Evet.
Ya Sosyal Güvenlik Kurumu adı üstünde e, sosyal devletin gereğini yerine getirir ve işin sonunda da mutlaka ve mutlaka hanesine zarar yazar.
Evet.
Burada e, sosyal güvenlik,
Bu da ülke ekonomisine sağlık gideri olarak yazılması lazım.
evet, yani sağlık gideriyle ilgilenen bir birimin kar etmesi diye bir şey zaten söz konusu olamaz ki.
Evet, kardan öte bir de bu sunulurken kara delik olarak sunulmasına biz karşıyız. Neden? Çünkü siz de kendi evinizde bütçe yapıyorsunuz.
Evet.
Çocuğun okulu bu kadar, servisi bu kadar, benim bu kadar, gidiş geliş bu kadar, bu bu kadar, yeme içme bu kadar, kira bu kadar diye siz bir bütçe yapıyorsunuz kendinize.
Kısılabilecek giderler var, kısılamayacak giderler var.
Sonra yılın sonunda bütçenizi aşmış olabilirsiniz. Kredi kartına boğulmuş olabilirsiniz. Eğer bu sizin e, kendi özel lüksünüzden üç defa tatile gittiyseniz bu bir kara deliktir. Onu bire düşürmeniz lazım. E, yirmi tane pantolon aldıysanız onu beşe düşürmeniz gerekiyorsa düşürmeniz lazım. Bu sizin giyimde bir kara delik oluşturduğunuzu gösterebilir. Bu sizin eğlencede bir kara delik oluşturduğunuzu gösterebilir ama sağlıkta sizin kolunuz kırıldı ya da farklı bir ameliyat geçirmek zorunda kaldınız.
Dur tasarruf edelim, hastaneye gitmeyelim demiyoruz.
Bu, bu benim bütçemi aştı, ben ne yapayım, kolumu alçılandıramayacağım, oradan iki tane e, tahtayla tutturayım bari demememiz lazım. E, aslında o yüzden bu kara delik olarak hani kara delik ifadesini e, bir kere ortadan kaldırmak lazım. Sağlık bütçesi evet aşılır. E, kontrollü olması lazım. Evet, takip edilmesi lazım. Evet. E, onun e, dikkati, takibi, hesaplaması doğru yapılması lazım. Evet. Ama bu her zaman dediğiniz gibi belli bir şeyi aşacaktır. Bunun böyle değerlendirmemesi lazım.
E peki e, Euro'nun on yedi liraya sabitlenmesiyle insanların ilaca ulaşamaması arasındaki bağlantı ne? Niye biz ilaca ulaşamıyoruz?
Bugün biz burada aslında siz bir haberci olarak, ben de bir eczacı odası başkanı olarak konuyu konuşuyoruz. Evet. Ama öyle olmadığımızı düşünün. Bugün biz bir e, üretim firmasının ortakları olsak beraber ve burada bunu değerlendiriyor olsak. Ya ben e, cam şişe alıyorum e, Yusuf Bey, e, size de ben hesap veriyor olsam cam şişeyi e, euro otuz yedi otuz sekiz liradan hesaplıyorlar. İçerisindeki ham maddeyi oradan hesaplıyorlar. Yılbaşında e, yakıt gideri yirmi idi, bugün kırk beş lira oldu. E, böyle oluyor ama bizim ilacın fiyatı hala aynı. Bizim bütçede böyle. Biz hani o yüzden kar payı dağıtamıyoruz.
Evet.
Dağıtamadığımız gibi bugünkü toplantımızın sebebi siz de şu kadar bedel katmanız lazım, benim de katmam lazım gibi bir şirkete gibi bir konuyu konuşuyor olsaydık bugün belki de siz bana diyecektiniz ki abi üretimi durduralım ya da ithalatı durduralım.
Üstüne para verilmeli.
Aralık'ta, Kasım'da e, bakanlık ne kadar euroya güncelleme yapacak ve bizi kurtaracak mı? Onu bir görelim. Tamam, ben sen, sen şimdi benden işte on lira istiyorsun. Ben onu vereyim ama ben sürekli bunu veremem ki. Bunun önünü görmem lazım gibi süreçler de söz konusu.
İlaç firmaları nihayetinde ticari firmalar ve para kazanmak istiyorlar.
Kesinlikle.
Para kazanmadıkları zamanda üretimi ya da ithalatı durduruyorlar. Dolayısıyla insanların e, ilaca ulaşmasında zorla yaşam.
Zorluk yaşanabiliyor. Bu dönemde aslında yavaş yavaş biz e, her yıl belli zamanlarda o artış zamanları olur. Bu senede bir yılını e, Aralık ayında dolduracağımız için biz Aralık'a kadar bir güncelleme bekliyoruz zaten. E, tek biz beklemiyoruz ki, sektör e, dört kademeden oluşuyor. Bir üretici, ithalatçı, az önce konuştuğumuz, kendimize örnek gösterdiğimiz, bir eczacı depoları, eczaneler ve vatandaş. Hep beraber e, süreci birlikte değerlendirmek üzere bekliyoruz. Vatandaş da başıma ne gelecek ya da ben çok daha mı çok ödeyeceğim, daha mı az ödeyeceğim diye bekliyor. Oradaki süreç biraz daha idari erkin e, kararları doğrultusunda ama diğer üçü kendi ellerinde olan bir e, durum olduğu için e, maalesef böyle bir dönem. Şimdi yıl sonuna doğru gidiyoruz. Yine onun e, ilaç yokluğunun kriz olmaya doğru gittiği döneme doğru gidiyoruz. E, şöyle olduğunu düşünün, ilaca yüzde otuz artış gelecek euro kurunda dolayı e, ve bu on gün sonra olacak. Bu on gün e, karlılığı çok düşük olan herkes artık güncellensin de öyle başlayalım. Ya da biz az önce örneğini gösterdiğimiz şirkette bir üretim yapacaksak on gün sonra başlarız. E, en azından maliyetler biraz daha kurtarır hale gelir diyebileceğiz. Bu dönemlerde onu yaşıyoruz. Aslında bizim yıllardır süren önerimiz var bununla ilgili. Bu iş artık iki bin on altı yılına kadar biraz daha stabil olan euro kuru ve T L aralığı iki bin on altıdan sonra aşmaya başladı. Tamam, aşmaya başladı. Biz hani ekonomiye müdahale edecek halimiz yok. Ona büyüklerimiz bakıyor ama bizim bununla ilgili önerimiz artık bunu yılda bir yapmaktan biraz daha üç ayda bir, dört ayda bir güncelleme şeklinde gitse o aradaki E, paydaşlar, az önce saydığım dört paydaşın üçü biraz daha nefes alabilecek, biraz daha rahat hareket edebilecek.
Şimdi benim sizin söylediklerinizden anladığım şu, Türkiye'de her şeyin enflasyonu var ama ilacın enflasyonu yok gibi anlıyorum.
Yok, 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 yok.
E, tamam o zaman benim aklıma şöyle bir şey geliyor. Bu vatandaş için iyi bir şey değil mi? Eğer e, rakamlar yükseltilirse vatandaş ilaca daha pahalı ya sahip olmayacak mı? Daha pahalıya almayacak mı?
İlaç kısmının yüzde doksanı zaten devlet ödüyor. Az önce söylediniz ya, kara delik olarak görmeyeceğiz, devlet gider. Ee, öncelikle evet e, biraz yansıyacak. Ne kadar yansıdığı önemli. O gelir gider dengesinden ötürü e, bir miktar böyle olacak ama bizim için yıllardır, yüz yıldır söylediğimiz bir şey, en pahalı ilaç bulunamayan ilaçtır. Dolayısıyla siz bir ilacı bulamadığınız zaman onun o vatandaşın ödediği ödemediği kısmı ortadan kalkıyor. Yani bu işin bir dengesi var. O dengeyi hiçbir zaman e, şaşırtmamak lazım. E, yaşadığımızda bu, hani e, bir deprem ülkesiyiz mesela. E, rahmetli Ahmet Mete Işıkara zamanından başlayan bir süreç var. Hani deprem ne kadar birikirse şiddeti o kadar yüksek olur diye. Ya da aynı şey kalp krizi için de geçerli. Eğer damar tıkanıklığı e, ara ara sinyal veriyorsa sizin ona müdahale etme durumunuz olur ama hiç hissetmediniz, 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 bir anda bir şey gelirse hakikaten çok tehlikeli boyutta olur diye. Biz de şimdi bu euro kuru arasındaki farkı yıl sonuna kadar bekletip bekletip biriktirip biriktirip yıl sonunda patlamasıyla karşı karşıya kalıyoruz. Aslında yaşadığımız şey de bugün bu. O yüzden bunu çok bekletmeden, önemli değil, tamam, iki bin yirmi dört yılında hiçbir artış olmadı. Ekmek arttı, asgari ücret arttı, o arttı, bu arttı. İlaçta bir tane bile artış olmadı. Önemli değil. iki bin yirmi dörtte hiç artış olmasın. iki bin yirmi beşte bir güncelleme olacak. Hayatın her alanında olduğu gibi. Bir ocağında olduğu gibi işte Mart'ta, Mayıs'ta, Temmuz'da neyse belirlenen belli aralıklarla üç ayda dört ayda bir olmak üzere belli güncellemelerle onun şiddetini bir şekilde azaltmak lazım ki vatandaş ilacına ulaşmakta zorluk çekmesin ya da bugün yaşadığımız sorunları durdurmasın, önünü görebilsin.
Yani üretici üretimi durdurmasın, tedarikçi tedarik etmeyi durdurmasın.
Evet, evet, önünü görebilsin.
Şimdi e, siz dediniz ki ilaç fiyatları yılda bir kez güncelleniyor. Euro fiyatı e, yılda bir kez güncelleniyor ve bu Aralık ayında oluyor.
Evet, Euro'ya göre hesaplanıp bir kere. Evet.
Biz şu an Ekim ayındayız. Ekim ayının onundayız.
Hı hı.
Benim aklıma şöyle bir soru geliyor. Peki Ekim, e, Aralık ayında Euro fiyatının güncelleneceğini düşünen bir tedarikçi şu an piyasaya ilacı sürer mi?
Şöyle, e, hani sürer mi sürmez mi kısmında evet sürmez diye düşünüyorum.
Çünkü önünde iki aylık bir süreç var ve ilaç, ilaç stoklanabilir bir malzeme. Adam der ki niye bugün süreyim ki iki ay sonra fiyatlar değişecek. Bekletebilir mi? Var mı böyle bir şansı?
Şimdi şöyle aslında e, böyle düşününce mantıken hani bekletebilir gibi geliyor. Ben o yüzden bekletebilir ya da bekletemez demeyeceğim. Bizde ilaç takip sistemi diye bir sistem var. Yani üretici bir ilacı ürettiği zaman e, depoya gönderiyor, sonra sonra eczaneye gönderiyor. Ben de hastaya veriyorum eczacı olarak.
E, bunu takip eden ilaç takip sistemi budur. Bir sistem var. Yani üretici ilacını ürettiği zaman hangi ilacı hangi saat dakikada ürettiyse onu Sağlık Bakanlığı'na bildirir. Her ilacın bir kimlik numarası vardır. Bizlerin kimlik numarası olduğu gibi. Onu Sağlık Bakanlığı bildirir. O rafında olduğunu Sağlık Bakanlığı zaten bilir. Eğer eczacı deposuna gönderdiyse gönderdiği saat ve hangi eczacı deposuna gönderdiyse bunu da bakanlık bilir, görür onu sistemden. Eğer eczacı deposu da bunu eczaneye gönderdiyse hangi eczaneye hangi saatte gönderdi bilir. Eczacı da bir hastaya verdiyse onu da görür. Hangi hasta hangi reçeteye istinaden bunu aldı, hangi saatte, onun hepsini bilir. Dolayısıyla bu sorunun cevabı aslında bakanlıkta. Yani bir ilacın yokluğu ile ilgili bir durum söz konusuysa eğer bunu acaba firma niye üretmediği gayet tabii de görebilir. Ya da üretip de acaba bekletti de bildirmedi, fiyatı artınca mı bildirecek, onun hepsini görebilir.
Şimdi Onur Bey, bizim ülkemizde bir algı var. Bazı mesleklerin çok para kazandığı ile ilgili. İşte bunlardan bir tanesi kuyumcudur. Asla bir kuyumcuyu e, işleri kötü bile olsa e, ya bu adam fakirdir demeyiz. Şimdi eczacılar için de aynı algı var. Siz şu anda bir algıyı yıkıyorsunuz, bilmiyorum farkında mısınız? Biz eczacıların iyi para kazandığını düşünürüz. Sizin anlattığınıza göre durum pek de öyle değil mi?
Değil. Çünkü söylediğimiz oranlarda bir kere e, hayatın içerisinde hep beraber yaşıyoruz. Pandemi dönemiyle birlikte ülkemizde de herkesin gelirinde ciddi ciddi düşüşler oldu. Bu sizin için de benim için de emekli için de hep beraber görüyoruz.
Evet.
Bugün işte en düşük emekli maaşı on iki bin beş yüzleri konuşuyoruz. Acaba yılbaşında kaç olacağı konuşuyoruz. Bu rakamlarla bir insanın geçinip geçinemeyeceğini de düşünüp konuşuyoruz. Dolayısıyla bu eczacılar için de geçerli. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ee, eczacıların kazançları ilaç fiyatı arttıkça düşer. Çünkü oradaki baremler ilacın fiyatı yüz liraya kadarsa yüzde on beş, yüz liranın üstü ise yüzde on. Fiyatı arttıkça kar yüzdesi eczacının düşer. Şimdi buna bağlı olarak da ki bu da son iki üç yılda değişmemiş. Hatta yirmi yılda bir yıl içerisinde bir düzenleme yapılarak bir yere getirilmiş. Dolayısıyla bu enflasyonist dönemde eczacının karı yüzde olarak düşmüş. Hacim artsa bile yüzde olarak düşmüş. Dolayısıyla bu da eczacıyı ciddi manada e, sıkıntıya sokmaya başlamış. Yani bugün giderler ciddi manada artmış. E, bir diğer konu da eczacının her şeyi kayıtlıdır.
Evet.
Tüm girdisi, tüm çıktısı, her şeyi sonuna kadar. Dolayısıyla bunun içerisindeki eksisini artısını eczacı çok daha rahat görür ve eczacı bugün öyle bir hale geldi ki işine paydos diyemiyor. Çünkü emekli olunca on iki bin beş yüz lira, on üç bin lira, on beş bin lira bir e, maaş alacak.
Ya bu bütün meslekler için geçerli tabii.
Tabii yani hani bir algı var ya sonuçta, evet. Eczacının algısı içerisinde kesinlikle hepsi için geçerli. Az önce söylediğim emekli kavramının içinde bu var ama Eğer birisi, bir vatandaşımız, bizi izleyen herhangi birisi ya eczacı hem zaten iyi kazanıyor hem de emekli olunca da refah zannediyorsa, hem iyi kazanmıyor çok fazla, geliri tıpkı e, senin benim normal vatandaşın, emeklinin, memurun olduğu gibi inanılmaz derecede azalarak gidiyor. E, ve daha daha fazla azalarak gidiyor. Hem de emekli olunca da bugün konuştuğumuz on iki bin beş yüz on beş binleri konuşacağımız bir meslek grubu. Yani algıdaki bu, eğer farklı bir durum varsa bunun dışında ben söyleyeyim diye söyledim bunu.
Onur Bey, sizi yakalamışken o zaman bir algıyı daha soralım. Ee, bunu özellikle nöbetçi eczanelerde sık başımıza geliyor. Ee, çünkü e, nöbetçi eczanede çok fazla alternatifimiz olmadığı için hekim bir ilaç yazdığında biz eczaneye gidiyoruz ve diyor ki eczacı, bu ilaç yok, muadili şu ilaç var. E, biz de şöyle bir tedirgin oluyoruz muadil deyince. Tedirgin olmamıza gerek var mı? Muadil ilaç kullanılabilir mi?
Hiçbir tedirginliğe gerek yok orada. Muadil ilaç demek ilacın birbirinin aynısı olması demek. Bir ilacın bir üreticisi, bir bulucusu, bir icatçısı oluyor ve ilaçta bir patent yasası da var. Belli bir süre sonra patent yasası tamamlandıktan sonra ilgili herhangi farklı bir firma o ilacın içeriğinin aynısını ortaya çıkarabiliyor farklı bir isimle. Bunu zaten bakanlığa bildirerek, belli dosyalarla takip edilerek, analizleri yapılarak yapılıyor. Siz eczaneye geldiğinizde eczacınız size reçetenize bakıp bu ilacın işte elli lira farkı çıkıyor. Evet. Bütçe eğer güdülüyorsa burada muadilinde daha az çıkıyor önerebilir. Ya da piyasa yokluğundan dolayı olabilir. Ya da nöbetçi eczane dediniz, o an gece depolar hizmet vermediği için ilacın bulunurluğuyla ilgili hizmet vermek için yapabilir. Siz tamam dedikten sonra da zaten sisteme girip ben A ilacının yerine B'yi veriyorumu tıklayarak seçiyor. Öyle e, elmanın yerine armut verebilme şansı yok. Elmanın yerine e, hangi elmayı verebileceğiyle ilgili seçenekleri de orada, onları seçip beyan ediyor. E, bunu hani böyle olmasa zaten iki türlü, bir, bakanlık buna müdahale eder. İki, bu ilacın bedelini devlet ödüyor, devlet de ödemiyor zaten.
O zaman e, eczane eczane gezmemize o kadar da gerek yok.
O yüzden mümkünatı yok. Muadil ilaca güvenebilirsiniz.
Muadillerini kullanabiliriz.
Hiç gerek yok. Hiç gerek yok, kullanabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz.
Onur Bey, bir de gençlerden bahsedelim.
Tabii ki.
Ee, şimdi eczacılık ilginç bir meslek dalı. Canınızın istediği gibi istediğiniz yere bir e, eczane e, açamazsınız.
Evet.
Belli kuralları var. Ama e, her yılda eczacılık fakültem, fakültelerinden mezun olan binlerce genç arkadaşımız var. Bu arkadaşların durumu nedir? Eczane açamıyorlar. E, çalışabilecekleri alanlar kısıtlı. Diplomayı elimize aldık. Ne yapacağız?
Evet. Şimdi e, bizim mesleğimizde üç beş tane sürekli dile getirdiğimiz sorunlarımız var. Biz geçtiğimiz yıl miting de yaptık, Ankara'ya gittik. Anlatıyoruz. Evet, ciddi ciddi sıkıntılarımızdan bir tanesi de bu sizin söylediğiniz.
Öncelikle iki bin on bir yılında Sağlık Bakanlığı bir çalışma yapmış ve bu çalışmaya göre Sağlık Bakanlığı'nın içerisindeki mesleklerin iki bin yirmi üç yılında Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüzüncü yılında ne durumda olabileceğine bir analiz çıkartmış. Vizyon iki bin yirmi üç kitapçığın adı da. Burada da eczacılıkla ilgili o zaman yirmi bir eczacılık fakültesi var. Ee, ve demiş ki böyle giderse iki bin on bir yılından iki bin yirmi üç yılına bu şekilde devam ederse bizim iki bin yirmi üç yılında otuz yedi bin eczacıya ihtiyacımız var demiş. Ancak mevcut sistemde oluşacak eczacı sayısı otuz dokuz bin olacak. iki bin fazlalığın giderilmesi ve eczacıların boşta kalmaması için, işsiz kalmaması için, eczacı fazlalığı oluşmaması için bazı fakültelerin kapatılması ya da bazı fakültelerin Ar-Ge merkezine dönüştürülmesi gibi böyle önerilerini sunmuş. Kitapçığın içerisinde hem analiz var hem de altında sonuç bölümünde de öneri var.
Şimdi öneriler gayet düzgünmüş de sonucu çok merak ediyorum. <laughs>
Evet, gerçekten öyle. Bugün baktığımızda peki nedir? yirmi bir fakülte varken bunu görmüşüz, öngörmüşüz. Evet. Sonuç ne olmuş? Bugün yetmişe aşkın fakülte, altmışa aşkın yer, e, fakültede öğrenci alımı yapılmış. E, geçtiğimiz yıl beş bin dört yüz öğrenci kaydını yaptırmış. E, bugün eczane sayısı yirmi dokuz bin üç yüz altmış. Evet. beş bin dört yüz öğrenci kaydını yaptırmış. Yani yirmi bin öğrenci zaten okuyor. Öncelikle biz fazla eczacı e, okutur pozisyona getirmişiz kendimizi. Ana problem bu. Yani musluğu baştan bir kısmak lazım. Bu kadar eczacılık fakültesine e, gerek olmadığını iyice idrak ediyor olmamız lazım, anlamamız lazım. Bu sene e, iyi bir şey yaptılar. Kontenjanları çok az da olsa azalttılar. E, ama e, dokuz öğrenci almış, altı öğrenci almış eczacılık fakülteleri var. Buradan da seslenmek istiyorum. Yani bir fakülte, laboratuvarlar, hocalar, düşünsenize altı tane öğrencinin kırk tane hocası var üniversitede. Bu çok kabul edilebilir bir şey değil. Bu israf, kaynak israfı aynı zamanda.
Ha bir de şöyle, o çocuklar eczacılık e, fakültesini bitirip eczane açamayacaklar.
Baktığınızda
Eczacılıkla ilgili herhangi bir branşta çalışamayacaklar. Sonrasında biz bu çocuklara işte garson olmalarını, inşaatlarda çalışmalarını söyleyeceğiz. Kişi şu an olan o. Çocuklar ya olur mu ben eczacılık fakültesini bitirdim dediğinde de şöyle diyeceğiz. Ama sen iş beğenmiyorsun diyeceğiz.
e, maalesef arz fazlalığında tabii gencecik arkadaşlarımız, bizim meslektaşlarımız, e, onlar güzel bir gelecek hayaliyle bir yerlere gidiyorlar. Bizim en büyük e, ve en öncelikli e, çözüm noktamız burası olması lazım bir kere. Çok doğru söylüyorsunuz.
E, bu arkadaşlar, yani bugün nasıl ki atanamayan öğretmen diye bir sorun var. E, bugün bakıyoruz bazı meslek dallarında fazla yığılma olduğu için ya işte mühendisliği bitirdi ama işte iş yok gibi düşünüyoruz. Bugün eczane sayısı Türkiye'de zaten yine bakanlığın kendi koyduğu üç bin beş yüz kişiye bir eczane olacak sistemine göre yeteri sayıya ulaşmış durumda. Dolayısıyla gelen eczacılarla ilgili ne olacağı ile ilgili bir şey yok, bir öngörü yok. E, madem öyle bu kadar eczacı ihtiyacımız yok, e, niçin bu kadar fakülte var? Bunu da ben soruyorum buradan yetkililere. E, tabii yıllarca e, eczane açmış büyüklerimiz de. E, sanayide bir miktar boşluk varsa da, e, hastanelerde, kamuda bir miktar boşluk varsa da açıkçası bu gelen e, eczacı e, popülasyonunun hepsine yetemeyecek seviyesinde olduğunu da biz zaten görüyoruz. Dolayısıyla buradan tekrar sizlerin üzerinde biz yetkililere sesleniyoruz. E, kaynak israfı da olmaması adına bazı eczacılık fakültelerinin kapatılması, ee, özellikle sayısı az, öğrenci sayısı az olanlarının e, kapatılması, bazılarının az önce ilaç yokluğu varlığından bahsettik. Yerli sanayiye destek anlamında Ar-Ge birimlerine dönüştürülmesiyle ilgili ciddi bir çalışma yapılması lazım. Aksi takdirde biz çocuklara bir pencere sunuyoruz. Ee, okullarını bitiriyorlar ancak gelecekleriyle ilgili bir tereddüt oluşuyor çıkınca. Biz e, sorumluluğumuzla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama bu sistemin önümüzdeki yıllarda çok daha fazla tıkanacağını da görüyoruz. O yüzden buna hep birlikte bir şey yapmamız lazım. Biz hazırız. Bakanlığa da buradan sesleniyoruz. iki bin on birdeki Vizyon iki bin yirmi üç kitabındaki hale hep birlikte çevirelim. Hiç önemli değil iki bin yirmi üçün geçmiş olması.
Onur Bey, ben de bir şeyler katmak istiyorum. Artık dağ başlarına hocası olmayan, akademisyeni olmayan üniversiteler yapmaktan vazgeçelim. Çünkü bu çocukların hayatından dört yıl çalmak bizim ülkemize hiçbir şey kazandırmaz.
Evet. beş yıl oldu Eczacılık Fakültesi.
O, e, öyle mi?
beş yıl. Bir yıl daha kaybettiler.
E, ben normal normalden bahsettim.
Bir yıl daha kaybettiler. Evet.
O zaman beş yıl bu gençlerin hayatından çalmak bizim ülkemize hiçbir şey kazandırmaz.
İhtiyacı iyi belirlemek lazım. Ee, hem de programın da sonuna geliyoruz herhalde yavaş yavaş.
Teş- birazdan teşekkür edeceğim.
Ha, e, şöyle geçen Polonya'dan da bir e, eczacı öğrenciler geldi. Çok da hoşuma gitti. Orada bir mesela ihtiyaca göre e, durumu evirmişler. E, doktorlar e, çok fazla biyokimya uzmanlığını seçmediği için doktorlara yardımcı olarak biyokimyada uzmanlaşmış eczacılık bölümleri açmışlar. Oradaki şeyi tamamlamaya çalışıyorlar. Biz de sağlık alanında e, ihtiyacı olan e, bölümler açısından genç arkadaşlar, yani o fakülteleri o ihtiyacı olan fakültelere hep birlikte çevirip geleceğimizi daha garantili ve düzgün bir sisteme, daha sorumlu bir sisteme çevirebiliriz.
Onur Bey, verdiğiniz bilgiler için, programımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Samsun Son Haber merak ettiğiniz konu ve konuklarla karşınızda olmaya devam edecek.